Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle ne de gene ben ne de gene Gizemli kanalına Metehan. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz diyemeyiz. Çünkü ben video dışında demir kastım, altın kastım falan, madene girdim, madende yaptım, odun topladım. Evi bu tahtadan yaptım çatısına. Bir tane at evcilleştirdim. Nerede? Kurtulduk, tamam. Biliyorsunuz bir önceki bölümde şeye gitmiştik. İkinci bölüm. E, e, şuradaki piramite gitmiştik. Piramidin yanında şey varmış. Ben bilmiyordum. E, bir tane sedalı atıma kullandım. Ama atım bulamıyorum. Evet. Şimdi Kara Dehlül'ü arayacağız. Kara Dehlül nerede lan? Oğlum iki dakika gittim. Bayağı oldu, sabah oynuyordum en son. Gittim mi lan? Oo, nerede lan bu Kara Dehlül? Orada mı? Sen Kara Dehlül kadar güzel değilsin. Ye ye. Benim acilen bir tane çiftlik yapmam gerekiyor. Çiftlik yapıp yemek sıkıntısını azaltmam gerek. Etrafta çok hınzır var ama yemeyeceğime yemin ettim. Hınzırın ne demek olmadı, olduğunu merak ediyorsun arkadaşlar. D ile başlayan uğursuz hayvan. Bu. Hadi hadi. Oğlum onda mı? Allah aşkına saddle vardı onun üstüne. Ben saddle taktım ona. Piramitler kolay kolay bulunmaz lan. Hay ağzını yediğim mi? Of. Arkadaşlar ben şu Dehlül'ü arayayım biraz sonra geleyim. Tamam. Arkadaşlar bulamadım. Uf, saddle da boşa gitti. Bir tane saddle'ım kaldı. Bir tane şey bulabilirsem kullanacağım. Hadi bir tane ayakkabı yapayım. Bir tane arm, bir tane ayakkabı. Heh. Giydik. Dehlül'ü bulamayacağım kesin. Keşke bir ismi etiketi, etiketi bulsaydım. Üstte piştikten sonra alacağım. Tavukları yiyeceğim.
Of. Ya. Ben bir tarla yapayım değil mi? En iyisi tarla. Tamam. İki tane bundan. Sekiz tane taş alalım. Bir tane çapa yapalım. Bir tane de kova yapalım. Tamam. Ondan sonra ne lazım bize? Tohum var mı bende hiç? Bir buğday tohumu var. İleri koy, ben biraz su alayım şuralardan. Şu etrafa dökeyim. Çıkma olasılığı daha yükseliyordu sanırım bunun suyla yaptım mı? Of be, kara dehlül gitti be. Ben sana ne yaptım ki? Ne yapayım lan ben? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben toplamaya devam ediyorum ve Heh. Bir tane yiyelim. Oyun lagladı mı? Lag. Kemik tozu alayım biraz. Şuraya basayım. Su. Bas su. Şu kemikleri koy. Koy. Su. Vur.
Hadi. Hadi. Allah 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 Allah. Bu se. Kürek var ya. Ben niye elimle kazıyorum? Hadi. Tarla yapayım. Tarladan çiftliği, çiftlik için buğday yetiştireyim. İki tane kova yapmadım da cimrilik yapıp. yirmi yedi ton tohumumuz oldu. İyi. Gittikçe büyütürüm ben o tarlayı. Böyle full etrafları. Ondan sonra buraya depo yaparım. Yeni bir tane şey yaparım. Güzel olacak buraların hepsi. Koyalım.
Koy koy, tamam. Üç tane boşluk kaldı. On, şunları da köşelere koyalım. Kemiklerin hepsini bitireceğim bugün sanırım. Kara döhlül sandım bir an. Kara döhlül de öldü. Gitti. Kay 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 kay. Şimdi şunların hepsini büyütelim. İyi ki Minecraft şöyle yok ya. O vurduğunu büyüttüğüne gün büyüye bir kez daha vurabil, vura, vurma olsaydı ol, olmazdı. Niye biliyor musun? Ben durmadan kafaya göre vur yapıyorum. Ben yanlışlıkla şey yaptım değil mi? Ben en iyisi oyayım yoksa Creeper gelip bir şey yaptım tarlaya mı bozacak? Game Mode Keep Inventory True'yu açık arkadaşlar. İstiyorsanız kapatabilirim de. Hadi biraz daha bırakalım. beş tane var. Bir, iki, tamam. Şuralara koy. Bir tane buraya koy. Tamam. Bu tarla büyüyecek. Kaç dakika oldu o zaman? Arkadaşlar o zaman bu videonun sonuna gelelim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atıp videolar anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.